Selam arkadaşlar.
Merhaba.
Ee, bugün sizlerle birlikte e, yemiş olduğumuz sen ben dondurmalardan hatırlarsanız eğer dondurmanın dibinde, külahın dibinde çikolata parçacıkları oluyordu. Onların e, mini şeklinde e, sade çikolata şeklinde yapmışlar. Biz çikolatasını denemek istemedik. E, çileklisini denemek istedik. Bugün bunu deneyeceğiz. Utandım kız. <laughs> Neyse arkadaşlar, utanmamız bittiğine göre tadım testine geçebiliriz.
Hadi bakalım.
Begüm sen aç. Hadi bakalım.
Evet.
Evet. Şöyle bir tane alayım.
Hmm. Aynı, aynı şeyler gibi. Kornetlerin altı gibi duruyor gerçekten.
Evet, gerçekten şöyle. Kamera odaklar mısın?
<laughs> Odaklayamıyorsun.
Şu şekilde. Bakın, içi de böyle. Biz bunun şöyle kenarını yerdik, çikolatasını en son böyle emçüklerdik.
Hı.
Bu arada buzluğa atsanız var ya, dondurmadan hiçbir farkı yok çikolatanın.
Evet, çok güzel.
Biz bunu kaça aldık? Ne bu? Harras.
File Market'in kendi markası bu.
altmış beş T L. Güzelmiş bu arada, alınır.
Evet, çok güzelmiş.
Ee, hiçbir markayla e, reklam şeyimiz yoktur arkadaşlar. Kendi paramızla aldık ürünleri, bilginiz olsun.
Güzelmiş. Sevdim.
Bu arada alabilirsiniz, tavsiye ediyorum. Puanım on üzerinden on. Senin aşkım?
Benim de on. Alabilirsiniz gerçekten. Bir de kornetlerin altındakinden daha uzun. Mesela bu kadar ya, atıyorum kornetlerin altı.
Hı hı.
Bu daha da uzun.
Hı hı. Evet.
Yoğun çilek tadı geliyor. Çok güzel.
Çok böyle baymıyor. Baygın bir çilek tadı yok. Tadında var, gayet güzel yani.
Tavsiye ederiz. Alın.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı.
Ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.